Avukatlık alanım, avukatlık e, tercihim insan hakları savunuculuğu, e, kadın davaları, hedef olarak seçilmemin sebeplerinden birinin bu olduğunu düşünüyorum ben. Ve e, ne yazık ki e, büromu taşıdığım Odunpazarı bölgesi de illegal e, işlerle e, hayatını kazanan bir e, çeteleşmenin ortasındaymış e, Odunpazarı mevki. Temmuz'da taşındım, e, levhamı da Eylül gibi falan astım. E, Gelinen süreçte şöyle bir şey oldu. Tam o dönem e, belediye seçimlerinin e, olduğu bir dönemdi iki bin on sekiz. E, Ve <clears throat> A K P'nin oradaki adayı da e, oradaki o e, bahsettiğim güçlerle işbirliği yapan bir adaydı. Odunpazarı'nın o dönemki belediye başkanı da C H P'liydi. Şimdi hani kendilerinin arasında bir çatışma varmış. Benden önce de zaten şöyle bir olay oluyor. Kazım Başkan'ın yanındaki danışman üzerinden Odunpazarı'nda P K K'lı istemiyoruz diye pankart asılmış Temmuz ayında. Ve akabinde de ben Eylül ayında levhayı asınca da adım da Heval olunca onlar işi farklı boyutta algıladılar. Asıl boyutu şuydu. Tam o dönem Eskişehir'in hani böyle kitle örgütlerinin, sendikaların mücadelesinin yoğun olduğu bir yerdir Eskişehir. Bu insan hakları mücadelesine Eskişehir'in her daim diğer illere göre daha fazla ses çıkar. Tam da o dönem bizim hem Emek Partisi olarak hem ÖVDER olarak hem sendikalar olarak çok fazla aktivitemiz vardı. Belki de biraz buna dair bir sus payıydı o. Çünkü ben ÖVDER Başkanlığı'nı yapıyordum, Emek Partiliydim, sendika avukatlığı yapıyordum ve e, hani biraz e, bizim gözümüz sizin üzerinizde gibi bir korku salmak da olabilir bu. Orada kendi hegemonyalarını kurmuşlar ve e, Odunpazarı'nı haraca bağlamış bir e, mafyatik bir sistem varken bir anda oraya hiç beklemedikleri Heval diye e, bir avukat geliyor. Levhanın başında kocaman Emek Hukuk Bürosu yazıyor ve onların hiç alışık olmadıkları bir dünya. Hani kendi dünyalarına pat diye dalan bir avukat var, öyle düşünün. Ve kafalarında çok ötekileştirdikleri, hiç empati yapmadıkları, hiç kabul edemeyecekleri bir isim ve e, kişi. Ülke zaten korku imparatorluğu ülkesi ve bunlar da kendi küçük e, korku imparatorluğu mahallesini kurmuşlar orada. Yani haraca bağlayarak, korku salarak, tehdit ederek vesaire. iki yüz kişilik bir açıklama yaptık ve dedik ki hani bu caddeler, bu sokaklar, e, bu mahalle de bizim. Yani sizin değil. E, biz istediğimiz yerde büromuzu açarız ve e, mesleğimizi yaparız. Heval bu yollardan gidip gelecek ve bu büroya devam edecek görüntüsünü ve şeyini verdik orada, duruşunu sergiledik. Ve e, sağ olsunlar biraz da o kamuoyunun desteğiyle ben üç yıldır oraya silahların gölgesine gidip geldim. Gelinen noktada e, dava sürecinde bir üç yıllık dava sürecimiz vardı.
Dava sürecinin başı hakikaten e, sıkıntılıydı. Çünkü bunların hepsi zaten açıktaydı. Hiçbirisi tutuklanmadı. Kaçar yanları kalmayınca da kendileri de duruşmada şöyle bir şey söyledi. Çok garip bir e, beyandı o. Bir çocuğun beyanı vardı. E, yaptıkları işi de aslında açığa çıkaran bir beyandı. E, dedi ki ya bizim e, kafeye genelde kaçakçılık gelir, narkotik gelir. Hayatta ilk defa tem geldi, ben anlamamıştım meseleyi dedi. E, bu aslında gerçekten çok e, büyük bir itiraftı. Ne iş yaptıklarını gösteriyordu onların. Saldırının önünü kesebilirlerdi. Ben e, açıkçası bunun da hani biraz e, danışıklı dövüşüklü bir iş olduğunu düşünüyorum. Evet, açığa çıkardılar ama onun öncesinde de e, bir e, hikayeyi bilen birileri olduğunu biliyorum yani. Yönlendiren birileri olduğunu biliyorum. Çünkü bu bilgi de kulağıma geldi. E, Heval orada e, rahat rahat avukatlık yapacak, siz burada oturacak mısınız e, sorusunu bunlara soranlar aslında onları azmettirenler. Devletin işte e, emniyetin güzel çocukları olmaktan çıkarılmış olma hali bunların gücüne gitti. Çünkü Eskişehir'deki belli başlı mafyalardan birisi çıktı karşımıza bizim. Duruşmalardan sonra bize tehditler sormaya başladılar. Hem de polisin gözü önünde yaptılar. Koridorda mesela bir avukat arkadaşım da bana saldırmaya kalktılar, tehdit ettiler vesaire. Bu süreçlerde hep şeyi gördük biz tekrar. Hani polisin de oradaki tavrını gördük. Bunların yaptığı iş sadece Eskişehir'le sınırlı değil. E, Kaş'ta da bir işte çek senet e, olayına giriyor bu çete grubu. Orada da e, şu devletin şu andaki yönetenlerden, e, adı geçenlerden, hani isim vermeyeyim ama belli başlı birilerinin e, tanıdıklarına e, çarpınca, o duvara çarpınca e, o dosyadan tutuklanıyorlar. Şu anda bunlar tutuklular ama benim dosyamdan değil, başka e, bir sebeple tutuklular. Biz e, bunların hani e, silahlı örgüt e, boyutunda e, daha fazla yargılanmasını istediğimizde ve e, dosyada açığa çıkarma çıkarılmasını istediğimde hakim bana şey demişti. Hepsini bir toplayıp sen gel. Hani kendi yapması gereken işi, savcılığı yapması gereken işi bana yüklemişti ve ben e, o araştırma yaptığımda o büyük e, resmi görmüştüm aslında. O büyük resmi mahkemeye de göstermeye çalıştık biz. Dedi ki bak bunlar bir e, silahlı örgüt. Bugün hani benim büromu kurşunlayacak, yarın başka bir e, iş yapacak vesaire. En nihayetinde bunlar e, bir dönem onların iyi çocuklarıydı, güzel çocuklarıydı. O yüzden de alt sınırdan ceza vermeyi tercih ettiler diye düşünüyorum. Türkiye ile beraber değerlendirdiğimizde de şöyle, şimdi daha bu yaz biz pek çok olay yaşadık Türkiye'de. Konya'daki ailenin katlini düşünün, Deniz'in katlini düşünün İzmir'de ya da işte daha yeni yani İzmir'de üç tane mültecinin yakılmasını düşünün, Altındağ'daki Suriyelilere saldırılmasını düşünün. Bütün bunlar aslında hukukun siyasetten çok da ayrı bir şey olmadığını, çok iç içe geçtiğini de göstergesi. Bir İçişleri Bakanı'nın söylememesi gereken söyleri, sözleri söylediği, söyleyip e, çıktıktan sonra ondan güç alan bir güruh kendine bunu görev biçiyor ve saldırıyor.
Akabinde de e, ne yazık ki hukuk bunu cezasızlıkla beslediği zaman birbirini böyle kısır döngü içinde besleyen bir düzene doğru gidiyor bu iş. Ne zaman ki bu tür davalara kitlesel olarak sahip çıkılır, bir kamuoyu yaratılırsa e, bu katliamlar öyle çok çabuk kapanmıyor, bu olaylar öyle çok çabuk kapanmıyor. Bizim de insan hakları savunucuları olarak, e, kitle örgütleri olarak, avukatlar olarak e, yani en azından hiçbir şey, hiçbir sıfatınız olmasa bile e, birilerinin e, ötekileştirilmesine e, karşı duyarsız kalmayan insanlar olarak yapacağımız şey şu, e, buna, bu saldırılara, bize gelmese bile bu saldırılar hayır diyebilmek ve bu saldırılara karşı o saldırıya uğrayanların yanında durabilmek, onlarla omuz omuza olabilmek. Hani senin gibi düşünmüyorum, Kürt değilim, Suriyeli değilim ama bunların hiçbirisini e, hak etmiyorsun ve bunu sana yapamazlar diyebilmek. Benimki sadece bir e, kurşunlanma vakasıydı. Bunlar ölümle e, sonuçlanıyor. Bunlar e, daha büyük katliamlarla sonuçlanıyor. Orada insanlar evet korkuyor mu? Korkuyor. Ama korkuyu yenmenin tek bir çözümü var. Yan yana gelmek, omuz omuza vermek ve e, biz e, halk olarak e, sizden daha güçlüyüz diyebilmek.